Dışarıda beklemeyin, push yersiniz. Savaşa içeriden katılın.
Abi Pakora dışındakiler aşağıda, bizim odadakiler.
İzleyici modunda yani, izleyici modu.
Eğitim birliği aşağıda.
Sol saplaya şarjınızı vurun. Kargılar hazırda bekle, atlı çıkarıyorlar. Sol saplaya vurmaya gidiyorum. Sol saplaya çöktük mü onlar geri çekilecek.
Bak üniti biten ölebilir, sıradayız.
Ben de sırada.
Süpersiniz. Saplaya vurun şarjını. Çekiliyorlar geri. Basın üstlerine basın, geri çekiliyorlar basın. basın Korkma.
Sırada 5 var.
Geri çevirme atlarını. Geri çevirme atları, geri çevirme. Vur atlarını. Geri çevirme atları. Geri çevirme atları. Vurdum şarjımı bir tane oraya. Basın abi basın. Sağ saplaya basın. Sağ saplaya basın. Bas korkma bas. Bas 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 saplaya bas. Olsunlar olsunlar.
Onlara bugün zafer yok.
Gelin abi artık.
X'e gel abi, X'e gel, yüklen abi X'e. X'e yüklen, vur.
Abi geride kampta birim bekletiyorsun.
Bekleme, çavuşlar bekleme, çavuş bekleme, yiğit bekleme ya, gel şuraya. Abi şu Christ kim ama ay amına koyayım. Bunlar da biraz Draconis'ten laf anlamıyorlar ki ya.
Aynen.
6 kişinin birimi var base'de, bu ne ya?
Abi gir X'e, aldık X'i bak, aldık X'i. Öne kur. Çavuşların önüne kur, çabuk X'i alıyoruz geri. Kur önüne X'i. Kur önüne X'i. Alıyoruz X'i geri. Sol saplaya yüklen. 3 kişi sol saplaya yüklensin. Oradaki 3 kişi görüyorum. 3 kişi yüklensin sol saplaya. Sol saplaya vur kanka. 4
Tamam, DRACONİS götürüyor öne doğru abi birimlerini. X'e getiriyorlar.
Vur abi, korkma oradan, süpersiniz. Sol saplayı alırız, bunlar geri çekilecek. Sol saplayı düşürün. X'i düşürdük. Sol saplayı düşürün. Sol saplayda birimimiz yok bak. Sol saplaya birim götürün. Birimsiz orada oyun yapıyorsunuz, adamlar 5'e çökecek bu sefer.
Kanka birim çıkartıyorum.
Birimsiz çünkü adı birimiz bitti söyleyeyim bak. Dışarıda adamlar bekliyor yazık. Sol supply
Abi sol supply'dan çok yığıl gelecekler. Arkanıza dikkat edin beyler. Sol supply çok doldu Ömer.
Bir tane sol supply'dan geliyorlar bak. Sol supply'da yüklenenler aldı.
Birimim bitti, ölüyorum abi.
Abi birimi bir tane ölsün çok bak burada X base'e çekilin. Sol supply'dan yaldırıyorlar bak. Gelin
ölüyorum abi, ölüyorum şu an.
Burayı çek. Abi. Bak adamları götürüyorsun oraya X'e. Götürmene gerek yok. Adamlar buradan getiriyor, atlı getiriyor. Çıkar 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 kargıları çek abi. Çek supply'dan kargıları. Adamlar sol supply'dan geliyorlar. Sol supply'dan geliyorlar. Bizimkiler X'ten aldıysan geri çekil. X'ten geri çekil.
Arkanızdan şarjlayacaklar beyler.
4 tane şarj edeceksiniz. X'e şarj edeceksiniz. X'e şarj geliyor. Tamam, sol taraftan Kargıların bak X.
Kargı varsa koy.
Arkalanacaksın, dikkat et. 4 tane yeri var. Şarj koyuyorlar. Çok güzel abi, çok güzel. Tamam, sol tarafta gitti inceden.
Tamam, ben sağa açılacağım yine, atlılarla giriyorum. Ama 4 sıradaymış, pardon daha başlatmamış.
İlk orada sağlam kal. Sol tarafta birimler var. Sol taraftaki birimlere dikkat et.
Mertas burada mı?
X önünden at getiriyorlar. X'in arasından at getiriyorlar. Dikkat et.
Ahmet alttan Go Base yazıyorum. Go Base yazma oğlum. Ne Go Base? Kime yazıyor bu Go Base ya?
Abi Draconis'e karşı base'e gidin diyorum. Base'de bekleyenlere söylüyorum.
Gelin abi X'e. Buradaki bunların üniti düşürdük ve bunların işi bitti. Tekrardan X'e yükleniyorlar. Bir şarj vurdu onlara.
Sağ atlı yerleşiyor bak.
Gir abi X'e. Gir X'e. Vur şarjını artık. Korkma. Bak korkma artık. Gir X'e. Vur şarjını abi. Vur şarjını, korkma. Bak ben vurdum şarjını. Vur şarjını baba, korkma. Ünitleri öne çek. Ünitleri öne çek bak. Onların önünü kapat. Onların önünü kapat. X'e giremesinler. Önünü kapat. Kargılılar öne gel. Kapılılar öne gel. Falconetler. Forteler öne gel.
Bir kişi gelebilir, öldüm ben.
Öne gel. Haberciler, yiğitler öne çek. Öne çek. Kargıların öne çek. Kardeşim bekleme önüne. Öne çek. Öne çek. Çek öne. Çek öne bizim kargıların önüne. Çok güzelsin. Sol tarafta yoğunluk var, dikkat edin. Sol saplayda yoğunluk var, dikkat edin.
Aynen.
Sol ikmali almanız lazım abi. Emin alabiliyorsan soldan gidip ikmali al.
Şarjı gelenler sol ikmale gelsin hemen. Sol ikmale gelsin şarjı gelenler. İkmali boşalıyor.
Sol ikmali alırsanız oyun alırız.
Sol ikmale gelin hemen, düşürelim sol ikmali. Gelsin benim takım. Benim grup gelsin yanımıza.
Ömer arkandan biri kovalıyor seni Ömer. Kılıç kalkan gibi.
Görüyorum abi, görüyorum. Görüyorum görüyorum. Gel abi benimle.
Ben şeydeyim, haritadan bakıyorum. Oyna sen. Bir tane nodaçı var abi sol supply'da.
Tamam, yedik biz abi bunu. Gel abi hemen saplaya gel. Saplaya gir abi, gir saplaya. Korkma saplaya. Yiyin onu içi orada.
Abi base'de 3 tane ünit var ya. Bunlar kimin? Draconis'in büyük ihtimal.
Onlar bot bot. İkisi bot.
Tamam, aldık Çok güzelsiniz beyler.
Tamam, sol supply'ı aldınız. Yürüyün abi.
Basın şimdi üstlerine. Çekiliyorlar geri. Basın üstlerine. Korkma. Bas üstlerine. Sol taraftan ben kargıyla gidiyorum. Oradan şarjı keseceğim önlerine. Korkma, bas oradan.
İçeride 12 kişiler.
Ortadan bas.
Oynayın.
Korkmayın. Basın içeri bak. Korkmayın. Basın içeri. Korkma. Soldan bas içeri. Bas abi, korkma. Vur soldan şarjını. Acıma. İlk şarjı onlar vuruyorsa çek kargının solundan vur abi. İlk şarjı vuruyorsa çek kargının solundan vur. Benim gibi vur. Vur şarjını, bu kadar bitti abi. Yüklen abi üstlerine. Yüklen. Korkma. Vur şarjını.
Yeni birimler geliyor sürekli abi. Dikkat edin. Asas var arkanızda.
Eğitiyoruz. Vur şarjını. Ortadan vur şarjını.
Çok iyi abi.
Çok iyisin.
Ahmet çok güzel.
Yüklen abi, yüklen. Atlı geliyor, şarjını vur. Kargılı şarjını vur.
Getiriyorum monastik doğdum. Geliyorum monastikle.
Kargılı şarjını vur.
Sağdan şarjlayacağım arkadaşlar.
Kargılı şarjını vur. Kargılı şarjını vur. Base'e boğun abi onları. Boğun. Boğun. Kapılar önünde olsun. Kalkanlı birimler önünde olsun. Arkada beklemesin. Porteler öne gir. Porteler öne gir. Arkada işin yok. Öne gir porte. Porte önde oyna. Kapılar önünde oyna. Porteleri koru. Kapı porteyle koordine ol.
Kapı, Forte ile kargı, koordine oyna abi.
Beyler adamlar X'e ayrı gittiler. Hepiniz oradasınız ama.
Ya bir tane adam X alıyor beyler. Bir tane adam X alıyor ya.
İki kişi, iki kişi.
X'i vermeyin, X'i vermeyin.
Üç kişi, üç kişi.
Beklesin.
Girin X'e.
Tamam.
Abi birim olmayan çıksın. Birim olmayan çıksın, bekliyorum.
2-3 kişi gelsin X'e.
At geliyor arkadan.
Birimi olmayan ölsün. Bak Janissary.
Vur atlını, vur atlını abicim, vur atlını. Ben XV yap, XV, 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 XV yap. Başka yap, XV yap sadece. Sürekli XV yap, XV yap. XV yap, oyuncu aralarına girsin. XV yap sürekli. Süpersin, aldık X'e tekrardan. Bas şimdi, bas şimdi, korkma. Bas şimdi, çekti. Hepsi base, hepsi base, hepsi base'te. Yüklen, monastikleri çek abi base'e hemen.
Gidiyorum monastırlarına.
Çek base'e, çek base'e, çek base'e. Kargılarını geri götürüyorsun, kargıları geri götürme. Kargıları niye geri götürüyorsun? Kargılarını geri götürme. Kapı önden gir.
Azalıyorlar, 11 kişi kaldılar ha.
İşte birim yok. Bak yüklenin, bitiriyoruz şu an. Yüklenin. Ünit getirin buraya. Ünit lazım şu an.
Getiriyorum ben monastikleri sağdan.
Abi arkada yaverler, yiğitler bekliyor. Getir buraya. Getir, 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 getir. Hepsini getir. Bekletme. Sağdan monastik geliyor bizim. Bu monastikler kimi sağdan Black Wolf. Esat abi senin mi?
Benim.
Ben arkadan.
Tamam o Esat abi. O sağdan vur abi, tamam mı? Yandan vur.
Sağdan benim abi. Sağdan vuracağım
Yandan vuracağım.
Tamam, yandan vurun abi. Yandan vurun. O şarj oraya ilaç gibi gelecek.
Yandan şey vurdu. Ben de arkadan vurayım.
Abi vur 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 vur.
Önde çünkü kargı tutuyor.
Vur abi şarjını. Boğun beyler, boğun. Kargılarımız geldi. Vurun. Yeniçerilerini kur artık buraya. Vurdur bu yeniçerileri. Vurdur bu yeniçerileri. Sol tarafta monastik geliyor. Monastik üstüne vurdur. Şarj edin. Şarj edin. Şarjı vurdur. Şarjı boz. Yeniçeri şarjı boz. Yeniçeri şarjı boz. Çok güzel.
Ömer arka ikmalden vur. Arka şey beyizlerinden vuracağım onları.
Tamam abi.
Sağdan geliyorum ben. Ben de sağdan geliyorum. Sağdan geliyorum.
Tamam sağdan yan vur. Sağdan yan vur. Soldan vurma. Sağdan yan vur. Sağdan yan vurun abi. Yeniçeri sürekli abi oraya şarj vur. Sürekli şarj vur oraya.
Bak, İleri oynamaya hazır olun. Şarjını şimdi atacağım. Pozisyon alıyor.
Ünit çıkar. Ünit'i bir tane ölsün. Ünit'i bir tane ölsün. Ünit'i bir tane ölsün.
Abi sırada bekliyoruz.
Ünit'i bir tane ölsün. Bak Apo gel adam komutan bak. Sırada bekliyor beyler. Adamlar bunlar yeni taze kan. Bunlar 60 şarj vurdum içeri alacağız.
Şarjı koydum.
Ünit'i bir tane ölsün rica ediyorum.
Abi. Şarjı koydum içeri. Arkalarından yiyecekler.
Çok güzel. Yiğit sürekli vur abi. Vurdur abi oraya. Sağdan vurdur. <clears throat> Süpersin. O top çok güzel. Soldan Ustar geliyor. Ayık ol. Soldan Ustar getiriyor bir ayık ol.
Atlarım arkadan girdi.
Yeniçeri ayık ol, o şarjı boz.
Vurdum arkadan ben de. Arkadan ben de vurdum. Ben de vurdum arkadan.
Yeniçeri ayık ol. O şarjı boz. Yeniçeri. Soldan Ustar şarjı geldi. Ayık ol. Boz artık o şarjı. Tamam teberci vur, teberci vur, teberci vur. Vur şarjı teberci bekletme. Teberci vur şarjını bekletme. Vur şarjını bekletme. Süpersin abi. Ustarlar bitti orada.
Süpersin. Tekrardan açıyor. Tekrardan şarj geldi. Vur oraya.
Ben düştüm.
Tekrardan. Karambole kalma. Hussarların arasında karambole kalma. Kaç hussarlardan.
Tam tuttum ustarları abi. Tuttum ustarları.
Arkebüsçülerin üstüne gelen hussarları yiyin abi.
Tuttum ustarları. Oyna.
Çok güzelsin, çok güzelsin abi.
Şu an değil.
Beyler bak, Unity biten ölsün adamlar şu an bak tekrardan önceden palazlanmaya başladı bak. Unity biten ölsün, atlı çıkarıyorlar. Adamlar sürekli devir daim oluyor. Biz de devir daim olmamız lazım. Çıkarın içeriden. Unity biten ölsün, kahraman olmaya kalkmayın beyler. Beyler adamlar aşırı tekrardan bak. Adamlar palazlanmaya başladı bak. Unity biten ölsün, Unity yok şu an. Şu an içeri at lazım. Apo gibi sırada bekliyorlar.
8 kişi bekliyor sırada.
Beyler bak yanlış anlamayın bak içeriden çıkarmak zorunda kalacağım bak yanlış anlamayın. Bak Unity biteni çıkaracağım içeriden.
Abi içeride namkanı olan, yeniçerisi olan, tebercisi olan çıksın abi.
Çıkarın abi.
Çıkıyorum ben abi.
Mavi unity olan çıksın.
Beyler çıkın.
Bak atlı bekliyor
5 dakikadan beri bekliyor. Bak 5-10 dakikadır bu adam dışarıda bekliyor. Beyler yazıktır bak günahtır ya. 5-10 dakikadır bu adam sırada bekliyor.
Öldüm abi.
Hepiniz de
Bas bayrağı bas.
Ha, hepsi birden çat diye
Basın abi bayrağı. Basın abi bayrağı. Basın abi bayrağı. Basın abi bayrağı. Yeniçerinin çok az öne getir. Tamam, Yeniçerinin çok az öne getir.
Ben ölmeye gidiyorum abi.
Tamam abi gitti. İkinci gitti oraya. Abi şu okçular olanlar, namkanlar olanlar ölsün artık bir zahmet bak artık bunlar iş yapmıyor. Adamların hepsi kargılı kalkanlı bak kalkanların arkasına zaten kargılı koymuş bir iş yapmıyor bunlar. Rica ederim çık abi, öl kendini, öldür. Öldür abi bak, rica ederim öldür kendini. Adamlar bak palazlanmaya başladı, sırttan sürekli monastik diyorsun.